Böyle yaz arabayı şöyle getirin de.
Alo.
Üst tarafında ağrı var mı? Kollarında, Boynunda.
Alo.
Sadece ayağın mı?
Ha düğündeler, düğündeler. Tamam, tamam.
Ben Ayşegül'den gidiyorum.
Gidin abla, sen Ayşegül'e gitsene hastaneye.
Ben gidiyorum.
Büyük. Şey,
Tamam.
Tamam mıyız?
Tamam bir şey olmaz. Tamam ben gidiyorum artık. Ayşegül'ün soy ismi neydi?
Gülden abla, Türksoy. Gülden abla sen de
Ben geliyorum, gidiyorum.
Yani görmesin gitti abi.
Komiserim. Kaza esnasında
Şöyle yapın da şurada belki
bayanı tanıyan var mı? Yaralı bayanı falan.
Tanıyoruz tabii abi.
Sikar'da çalışıyoruz, beraber çalışıyoruz.
Şöyle bir şey.
Merkez anlaşıldı. Ekiplerimiz konu üzerinde duyarlı olsun.
Merkez, olayın mahallinde araç silecekleri var. Muhtemelen ön taraftan cam kırık olabilir. Bu bizim bölge trafiğin girişindeki mobese olayı, e, aracı görebilir. Ve geriye doğru sararsa uygun olur.
Anlaşıldı efendim. Aldığımız ön bilgiye göre kamera alanı dışında gözüküyor ama yine de inceliyoruz.
Öyle anlaşıldı merkez, tamam.
kırk bir on merkez kırk bir.
Başkanım niye durmadınız olay yerinde?
Ya ben Dubai'ye çarptım zannettim ya.
Yanınızda biri var mıydı?
Yok. Gel. Selamünaleyküm.
Tamam yeter abi.